O A K Akademi'yi bilseydim geçen sene gelir bu kursa başlardım. Kursun bana yeni iş imkanları sağlayacağından herhangi bir şüphem yok. Çok etkileşimli bir ders yapıyor hocalar. Yani sadece hocanın konuştuğu bir ders değil, aynı zamanda öğrencilerin de aktif olarak katıldığı bir ders yapılıyor. İsmim Gökhan Karabulut. on beş sene e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde subay rütbesinde görev yaptıktan sonra geçen Aralık ayı döneminde emekli oldum. Açıkçası O A K Akademi'ye tanışmam tamamen bir tesadüf oldu. Instagram'da gezinirken O A K Academy reklamlarını gördüm. O A K Akademi merak ettim. Merakım sonucunda da kayıt oldum. Kurs başladıktan sonra çok yoğun, dolu dolu, çok iyi hocalarla beraber bu kursu yaptığımızı gördüm ve şu an gayet de memnunum. O A K Akademi'de kafanıza şöyle bir soru yok. Ya ben yarın ne yapacağım? Ben haftaya ne yapacağım? Ders konusu ne gibi kafanızda sorular olmuyor. Çünkü bir takvim uygulaması var. Bu takvim uygulaması üzerinden hangi konuların işleneceğini, konuyla ilgili olarak hangi materyalleri okumanız gerektiğini takvim uygulaması üzerinden görüyorsunuz. Zaten canlı ders esnasında en çok hoşuma giden şu, çok etkileşimli bir ders yapıyor hocalar. Yani sadece hocanın konuştuğu bir ders değil, aynı zamanda öğrencilerin de aktif olarak katıldığı bir ders yapılıyor. O anda aklınıza takılan dersle ilgili olabilir veya ders öncesinde sizin kendi araştırmaları doğrultusunda kafanıza takılan soruları hocalar cevaplamaya çalışıyorlar ve şu anda bütün sorularımızı cevapladılar. Ha, ders bitti. Ders bittikten sonra da istediğiniz saatte de Discord'dan özelden hocanıza yazıp bütün konulara göre e, hoca gördüğü zaman muhakkak size dönüş yapıyor. En çok hoşuma giden bu O A K Akademi'de. Şu an hiçbir şekilde kafamda yarın ne olacak, haftaya ne olacak, işte benim ödevlerim ne olacak, ne yapmam gerekiyor gibi soruların hiçbirisi yok. Çünkü O A K Academy sistemi bütün bu sorulara cevap veriyor açıkçası. Ben gerçekten bütün modüllere giren hocalarımızdan çok memnunum. Çünkü cevap alamadığım bir soru olmadı veya soramadığım bir soru olmadı. E, ulaşamadığım bir hoca da olmadı. Zaten kalitelerinden belli, alanlarında iyi hocalar. Ders yapmaktan dolayı da çok mutluyum kendileriyle. Bütün konularda biz aslında uygulama olarak yapıyoruz. Önce bir e, ders hazırlığı oluyor sözlü bir şekilde. Daha sonra işlediğimiz konuların tamamını laboratuvarlarda, O A K Academy laboratuvarlarında veya TryHackMe odaları üzerinden uygulayarak bunları çok güzel bir şekilde öğrenebiliyoruz. Bildiğimi zannettiğim bazı konuların aslında bazı eksikler olduğunu ben bu kursta gördüm. Hocalarımız hakikaten bu konulara çok etkin bir şekilde öğrettikleri için öğrenmediğim şeyleri bu kursta öğrenmiş oldum. Kursun bana yeni iş imkanları sağlayacağından herhangi bir şüphem yok. Bu yönde çok olumluyum. İnşallah önümüzdeki dönemde de farklı şirketlerde çalışmaya başlayarak bir meslek sahibi olacağımı düşünüyorum en azından. O A K Akademi'yi bilseydim geçen sene gelir bu kursa başlardım. Geçen sene O A K Academy bilmediğim için farklı bir kurs merkezinden kurs aldım. O A K Academy karşılaştığımız zaman arada hakikaten müthiş bir fark var. Farklı bir alanda kariyer yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle O A K Akademi'nin doğru bir adres olduğunu düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bu işe başlarlar ve severlerse kendine bir rota çizip iyi bir noktalara varacağını düşünüyorum ben.